Görebileceğim bir yere koyun.
Oğlum Ozan bak saçmalama, saçma saçma konuşma. Başka türlü çözelim bu işi.
Hadi çıkar silahını Mahir.
Hayır. Hayır.
Çıkar silahını Mahir. Mahir sen benim şaka yaptığımı sanıyorsun galiba.
Mahir yapma.
Çıkarsana lan silahını.
Lan bana bak. Lan bana bak. Çıkardım lan. Çıkardım tamam. Koy telefonu. Telefonu koy.
Tamam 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 oğlum bak tamam dur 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 yapma dur. Dur koyuyorum. Dur. Tamam oğlum dur. Tamam koydum bak. Görüyorsun değil mi?
Hayır. Hayır Mahir yapma. Hayır yapma.
Şimdi babamı vur Mahir.
Hayır, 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 hayır.
Vur Mahir.
Yapamam.
Yap oğlum yap Mahir.
Mahir şakam yok. Yemin ediyorum gözümü bile kırpmadan vururum Canfeza'yı. Babamı vur.
Hayır.
Mahir babamı vur. Yemin ediyorum sıkarım. Vur babamı.
Hayır, hayır.
Mahir 3 saniyen var. 1. 2.
Mahir oğlum vur bak sen vurmazsan Canfeza'yı vuracak diyorum ya. Hadi.
Kürşat Kilimci benim bu hayattaki en büyük düşmanım. Ben babamın yarım bıraktığı işi halletmeye geldim buraya.
Şansın varken beni öldürmeliydin. Cehennemde görüşürüz.
Mahir! Mahir! Dayan, dayan, dayan yetiştim. Mahir, Mahir oğlum. Mahir kalk.
Sen istedin Mahir.
Bitti baba.
Canfeza.
Canfeza! Canfeza!
Git Canfeza. Git. Git.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.